şimdi kim korumaz bu toprağı? Gül <laughs> hamının anası da, başlı da, namusu da, gayreti de bu toprağı. Bu toprağdan kim kalacak? Mert'i meydana kalacak. <laughs> Mekanın cennet cennet olsun o Gebrin nurla, nurla dolsun Ebu Meşanın cennet cennet olsun Ebu gözleri her an intizarda Vetenin oğlusun, vetenin bu günlerde alanın feryadı duyulur oğlumarda Sen oyu şehidim, sen oyu mezarda Mekanın cennet